Arkadaşlar FIFA Mobile oynuyoruz. FIFA Mobile'i çok özlediğinizi biliyorum. Evet pardon, çok özlediğinizi biliyorum. Şimdi her maçta Japon bir arkadaşımızla yapalım. Evet, şunu seçelim. Evet. Evet. Fırsat altmış altı mı? Ben Galatasaray'ım. Gördüğünüz gibi. Şöyle vurayım ben gelişini. Bu denemeydi. Arkadaşlar pardon. Korner. Gördünüz mü? Hadi be. Arkadaşlar gördünüz mü? Tarihin güzel şeyini golünü atıyorduk. <gasps> Arkadaşlar sürekli üst direk gidiyor, ne oluyor bize? Çok güzel döndü ama o. Yok yok arkadaşlar. Ya başlayacağım senin şarjına. Vur lan şurada. <gasps> Ya Allah'ım ne oluyor lan şansı? Senin var ya ben şarjına başlayacağım. <laughs> Yeter artık. Şut. Hele şükür. Hele şükür. İşte bu. Attık. Pena, Pena maili sar sarılıyorlar. Evet. Müthiş fırsat. <gasps> Hadi be. Buradan vursam gol olur mu? Hadi be. Burun vurdu. Bak gördün mü? Burun vurdu. Dur buradan bir tane. Ee, vurursun oradan. Oradan gol olurdu vallahi.
Nereye atıyorsun kanki? Maç bitti. Tamam. Sıfır yendik Real Madrid. Gerçekte de keşke öyle olsa. Arkadaşlar Galatasaray Bursaspor Bursaspor'u beş sıfır yendi ya da dört sıfır, tam bilmiyorum, unuttum. Evet. Kim ne yapalım? Ben ne yapsam? Adını ben koymuş. Ben olduğunu tabi biliyorsun. Bunu yeneriz arkadaşlar. üç levelmiş. Bakın. Benimkine bakın. Benimkine bakın. Kalede kırk beşlik bir adamımız var, çok kötü. Ama yine de güzel goller tutabiliyor. Lock. <laughs> Kaleci ne oldu? Gördünüz mü, kaleci yerdeydi. Kaleci yerdeydi. Nereye atıyor? Vurdum oradan geliş. <gasps> Gördünüz mü? Abi. <gasps> Of hadi be. Arkadaşlar. Ne oluyor? <laughs> Daha deminki kalecinin hali neydi? Bakın hep vuruyorum. Tek isteğim gol atmak. Hadi be. Gördünüz mü direkt ya? Keşke bir tane uzaktan gol atsam. Bir şuna ver. Tamam, etkili oldu. Etkili bir buna ver, vurdu. Hadi bakalım. Yapın coşkuyu. Yap yap. Yap yap. Yap coşkuyu. Yap yap. İşte golümüz. Golümüz mükemmel bir çalım ve bir vuruş. Bak. Evet. Ah! <laughs> Arkadaşlar direkt direkt ne oluyor, bıktım artık. Koltuğa o ebesini.
Korner, korner, korner. Vurdu ve kakayla. Ka- ne kakası? Kafayla ikinci golümüz. İşte bu. Kontratak, kontratak, kontra, kontra, kontratak. <gasps> Değil değil mi? Yok değilmiş, kendi kalemize gol attık sandım. İşte bu, üçüncü golümüz Barcelona'ya. Barcelona'ya üçüncü golümüz. <laughs> Niye kayıyorsun? kırk ikinci dakika. Vurdu ve doksan bir voley. Red Jix. Bu evet. kırk beşinci dakikalar. Evet arkadaşlar, hemen bir videoyu durduracağım. Sonra geleceğim, bakalım etkili olacak mı ve kaleci. Videoyu durdurayım ve hemen geleyim.